Ne oluyor ya? Cemile iyi misin?
Dayanamayacağız Veysel'im, yıkacaklar.
Gel gel gel.
Tamam, sağlam durun.
Durun! Durun dedim size! Durun! Herkes geri çekilsin. Durun! Durun dedim size! Kepçe geri çekil! Kepçe geri çekil! Yıkmıyoruz. Herkes geri çekilsin. Yıkmıyoruz. Yıkım iptal. Yıkım iptal.
Efendim neredeyse tamamdı. Neden duruyoruz?
Vazgeçiyoruz. Bu projeyi iptal ediyoruz.
Siz kimsiniz?
Ben şirket sahibiyim kızım. İptal ettim projeyi. Çektiğiniz sıkıntılardan dolayı özür dilerim.
Ya Allah razı olsun sizden. Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Bunca sıkıntı çektirmişim size. Affedin beni. Hadi arkadaşlar çabuk.
Toplanın arkadaşlar, gidiyoruz.
Hadi çıkın, çıkın.
Hadi.
Çıkarın makineleri buradan hadi.
Gidiyoruz.
İnsanın savaşı, derdi, zoru hep kendiyle. Kimi yener o içindeki karanlığı. Doğruyu yanlışı ayırt edecek hale gelir. Kimi iyilik iyilik aşmaya çalışır içindeki karanlıkları. Kimi aşar, sonra yeniden yenilir. Yeniden aşar, yeniden, yeniden ve yeniden yenilir. Kimi aşkla aşar geçer. Kimi bilmediği, farkında olmadığı, kendisini çekip çevreleyen bir sevgiyle. Herkes bir şeye sığınır. Kimi kitaplara, kimi insanlara, kimi yalnızlığına. İnsanın en büyük savaşı, derdi hep kendiyledir. Kendi kendine yenilir. Kendi kendine teslim olur içindeki korkularına, endişelerine.
Benim savaşım da kendimle. İçimdeki o bitmeyen karanlıkla. Galbur galbur güneş toplasam, güneş panelleri kurup kulübeme bağlasam, yine de aşamam içimdeki karanlığı. Bu bir yol. Bu insanın içine giden bir yol. İnsanın insan olma yolu. Vesselam.